Efendim, yılın ilçe belediye başkanıyla devam edeceğiz ödüllerimize. Ama öncelikle ödülü vermek üzere Sayın Melih Şendil'i sahneye davet ediyoruz. Genç yaşında yurt dışına açılmış, birçok siyasi başarı elde etmiş bir isme gidiyor. Diyarbakır ili Sur İlçesi Belediye Başkanı Sayın Bilal Özkan.
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Ve öncelikle bu gecenin mimarı Sayın Nedim Delibaş'a ve ekibine şükranlarımı arz ediyorum. Gecenin anlam ve önemine binaen öncelikle 15 Temmuz şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Bizim burada olmamız özel bir durum. Çünkü Diyarbakır Sur'da yaklaşık bir yıl önce görevlendirildik. 25 yıldır kaynaklarını teröre aktarmış ve maalesef halkla hizmetlerin buluşmadığı bir belediye vardı. Bu vesileyle ben Sur şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Sur'da 85 şehit verdik. Biraz önce başkanım bahsettiler. Şanlıurfa 12 bin yıl olan bir şehir. Diyarbakır'da aynı şekilde 12 bin yıl tarihi olan bir şehir. Peygamberler ve sahabeler şehri. Bu zorlu görev sürecimizde öncelikle bize güvenen Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, bakanlarımıza ve valimize teşekkür ediyorum. İnşallah onların güvenine layık olacağız. Ve gerek 15 Temmuz şehitlerimiz, gerekse Sur şehitlerimiz rahat uyusunlar. Bizler onların yolundan, vatanın birliği ve bütünlüğü yolunda ve memleketimizi mamur ederek çalışmaya devam edeceğiz. Bu ödül beni yetiştiren anne babamındır ve burada benimle beraber olan değerli eşimindir. Ben bu vesileyle hepinizi Diyarbakır'a bekliyorum. Diyarbakır artık huzur şehridir, tarih şehridir, kültür şehridir ve sizleri ağırlamaktan gurur duyacaktır. Saygılarımla.
Çok teşekkür ediyoruz. Güzel mesajlar için sağ olun.